Tabi burası biraz kalabalıktan tam olarak burayı yapmadık. Şöyle bir geçiyorum. Şurayı silmemişim. Burayı sileyim. Hı, tamam. Her şey tamam. Şimdi bahçe süpürülüyor. Anneannem orada. Ay çok güzel her şey yeşerdi. Oynama! Çek şuradan. Yürü. Yürü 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 yürü. Döverim bak. Kalk kafana gelecek. Yürü diyorum sana.
Ne?
Hadi bir çek.
Beni sallayacak mı?
Sallamayacağım.
Salla.
Hı.
Salla. Beni de salla.
<laughs>
Mis gibi de sallarsın biliyor musun? Ay salla.
Sallamam.
Salla.
Şimdi buraları bir de hortumla bir yıkamak var.
Gibi de salla.
Video çekiyorum. Burayı da süpürüyorlar. Şimdi buralar bir de böyle bir güzel süpürülür. Şey yıkanır. Şöyle bahçeyi göstereyim. Erikler oldu. Çok güzel marullar oldu. Bakın. Zambak bu da. Bu da iyi de. Yok nar bu. Nar evet nar. İğdeler nedense bir anda kurumuş galiba. Çok güzel yeşermişler bahane ya. Taze soğanlar. Evet bu da evet erik. Tam olmadılar ama ben çok seviyorum yani. Dayanamıyorum artık yiyeceğim. Maydanozlar. Bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Bu da şey limon gibi bir şey. Aynen limon. Tavuklar. Hmm. Anne bu eriğin altındakiler ne? Cevap gelmedi. Galiba ıspanak bunlar. Bilmiyorum. Marullar. Ayva bu da. Şu da erik ama pek ona gitmiyorum ama bakacağım bakalım. Hmm, kocaman. Evet çok güzeller. Karşıda da komşuların eşi ördü. Kübra ablanın. Üstte de işte şey var. Bunlar tavuk. Işıllar var. Bu biraz uzun oluyor. Da normal yum, yuvarlak oluyor. Anlamadım yani niye böyleler.
Modelleri farklı ya. Ben ağzıma bir şey kaçacak korkuyorum da. Sen ne yapıyorsun burada? Çek.
Hı?
Bunlar çok güzel oluyor gerçekten. Bunu yemesi aşırı güzel.
Bak. Bakayım.
Ay koluma batıyor.
Bana da alır mısın? Bana da alır mısın? Hey.
Sana da mı alar mıyım?
Aha.
Alırım hadi. Ay. Bunlar aslında kayısı bu. Kayısı. Ama olmamışını yemek çok güzel.
Hadi. Ne yapıyorsun ama abla?
Bakayım.
Anne bana da.
Damla okuldan gelmiş.
İyiyse paylaştır benimle. Ya madem orada yiyeceğim.
Tamam. Ne yapıyorsun Damla?
Yaşıyorum. Sen kimle konuşuyorsun?
Ben mi video çekiyorum?
Yeni sevgilinin adını bir öğrenemedim.
Yeni sevgilim yok ki.
<laughs> Bir tane var, bir tane.
Ne bana ne? Ağaçta dolu. Salak, akşama kadar nerede tutacağım?
Bana da, bana da al ya.
Çemçük kardeşimle kaldı.
Evet Damla. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat? Video çekiyorum.
İyiyiz. Bir yere atarsam valla bela okurum yalnız.
Onursuz bana onursuz bana takip isteği attı Instagram'dan. Arkadaşlarım da bakıyor arada bizim hakkımızda konuşuyorlar.
Eba ne lan?
Ramazan'dan sonra bayağı büyük bir kavga onlar.
Ama bana da bundan topla bak. Elinde var.
Evet artık yeter, bu kadar çok çektim yani.
Ama elinde var.
Bu kadar yeterli.
Bana da öyle topla.
Vereceğim. Bunları bir yıkayalım. Ondan sonra bunun şeysi çıkınca böyle oluyor.
Abi üstümü ıslattın. Üstümü ıslattın.
Hı. Islandısa ıslandı. Hı.
Bana da.
Çekirdeklerini çıkarmadan yerseniz olmaz.
Bunlardan istiyorum ben.
Hı? Tamam, vereceğim ondan.
Ondan mı var?
Hı. Ben kapatıyorum artık. Kapatayım mı?
Hı?
Videoyu kapatayım mı?
Hı hı.
Bay bay de. Sen de bay bay de. <laughs> Bize bak. <laughs> Bay bay.
Aysel. Aysel. Işıl abla geliyor. Koş.